Dediğim şu yani. Demek ki yani artık yani mahallelere geldiğimiz zaman keyfe keder işler konuşuyoruz. Yani artık öyle büyük problemleri konuşmuyoruz. Bu da şu, yani gerçekten mahalle yaşamını sağlayabilmişiz. Mahalle yaşamı şu, eğer asfaltın varsa, ayağın çamura girmiyorsa, evinde suyun akıyorsa, işte ulaşım problemi varsa, çözülmüşse, yani mahalle yaşamı budur yani. Biz de bunu öyle veya böyle mahallede gerçekleştirmişiz. Yani sıkıntıları gerçekleştirmişiz. Şimdi biz 2009 senesinde ben belediye başkanı olduğum zaman bütün mahallelerin problemi ortadaydı. Karabük Belediyesi'nin parası yok. Elektrikleri kesildi. İşçi 11 ikramiyesini alamamış. Artık maaşını veremeyecek durumdaydı. Ki yapmış olduğumuz planlamalarla hatta gelirinin tamamını müteahhitlere veriyorduk. Müteahhitlerden yapmış olduğumuz indirimlerle o gün belediye kasasına 2,5 milyon lira para koyduk. Sonradan yürüdük gittik ve şu anda da belki de yani Türkiye'nin en zengin belediyelerinden ve emlak zengini bir belediyesi. Bakın 2009 senesinde 100 bin liraya aldığım yeri bundan 3 hafta evvel ihalede 10 milyon liraya sattım. Bakın 100 bin liraya aldığımız yeri 10 milyon liraya sattım ihalede. Şimdi Karabük Belediyesi'nde o kadar fazla böyle gayrimenkul var ki tabii. Herkes hesaplarını farklı şekilde yapar. Onu artık beni ilgilendirmiyor. Şimdi dediğim gibi dostlarım, bakın ne yaptın diyorlar Karabük'te. Şimdi birileri gerçekten sıkılmadan şunu söyleyebiliyor. Ya Rafet Vergili Karabük'te ne yaptı? Rafet Vergili ne yaptı diye sormasına gerek yok. Buradan baktığı zaman sağına baksa Rafet Vergili'yi görür, soluna baksa Rafet Vergili'yi görür. 2009 senesinde göreve geldikten sonra Soğuksu'da kentsel dönüşüm başlattık. Bakın birinci etabı. O yerlerin hepsini TOKİ satılığa çıkartmıştı. Şimdi muazzam bir mahalle oluyor. Biz mezbayı şehir dışına taşıdık. Bakın kömürcüleri düzenledik. Yeni yerler yaptık kömürcülere. Geldik. Şu anda bu mevsimde dolmuş duraklarına gittiğiniz zaman ayağınız yarıya kadar çamura giriyordu. Sarı toprağa giriyordunuz. Çok güzel bir dolmuş durakları yaptık. Türkiye'de onun örneği bile yok. Sonra iddia ediyorlardı alt geçidi yapamaz diye. Alt geçidi yaptık. Balık pazarının olduğu yerdeki battı çiftliği yaptık. Hemen ilerisinde meydanı yaptık. Meydanın içerisinde güzel bir nikah salonu yaptık. Bir tane de kütüphane yaptık karşısına. 200 evlere çıkıyorsunuz. Çok güzel bir ticaret merkezi yaptık. Kartaltepe ile Yenişehir'i birbirine bağladık. Yeşil Mahalle ile 200 evleri birbirine bağladık.
Sonra 100. Yıl Mahallesi'ne gittik. Gene çok güzel bir ticaret merkezi yaptık. Gene talebelere çok güzel bir kitap kafe yaptık orada. Bakın ticaret merkezi, kitap kafe yaptık. Gene Balıklar Kayası'nda emniyetin olduğu yerde gene güzel bir alt geçit yaptık bu dönem. Sonra spor vadisini yaptık 5000 evlerde. 5000 evlerden Karabük'ü birbirine çok güzel bir köprüyle bağladık. Bakın bunların değerlerini artık parayla ölçemezsiniz yani. Yalnız o köprüyü 300 milyona yapamazsınız. Biz alt geçidi 120 milyona yaptık diye. Sonra 123 tane park yaptık. Bunun gibi 26 tane sosyal yaşam merkezi yaptık ki 500'e yakın çocuk şimdi kreşlerden faydalanıyor. Bakın 500'e yakın çocuk kreşlerden faydalanıyor. Kur'an kurslarından faydalanıyor. Belki 2000 üstünde vatandaşımız Kur'an kursları, dikiş nakış kursları, okuma kurslarından şu anda faydalanıyor. Yine ulaşım büyük problem olmuştu. Bakın ulaşım büyük problem olmuştu. Bir günde gittik 60 tane araç aldık. Bak 60 tane araç aldık. Şu anda ulaşımda kökten çözdük. 65 yaşa bedava, emekliye bedava. Bakın emekliye bedava. Emeklinin durumu iyileşene kadar bedava olacak yani bunlar. Ve dediğim gibi yani hiç eksik hemen hemen bırakmadık. Bütün mahallelerde konuştuğumuz bu kadar. Fazla bir şey değil yani. Bütün tamamı konuştuğumuz bu. Şimdi ben belediye başkanlığına Karabük'e vefa borcumu ödemek için aday oldum. Allah da bize nasip etti. Belediye başkanı oldum. Sonra 3 dönemden bu tarafa da beni belediye başkanı seçiyorsunuz. Ben de elimden geldiği kadar ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyorum size. Ve Karabük Belediyesi'nin bir lirasını heba etmedim. Bakın bir lirasını. Her, yani şöyle söyleyeyim, lirasını size tekrardan hizmet olarak geriye çevirdim. Karabük Belediyesi'nde rüşvet konuşulmadı. Karabük Belediyesi'nde torpil konuşulmadı. Hiç kimse Karabük Belediyesi'nde birbirinden ayrılmadı. Yani elimizden geldiği kadar herkese hizmet etmeye gayret ettik. Bakın herkese. En sıkıntılı zamanımızda bile, bakın en sıkıntılı zamanımızda bile mutlak surette bir yol açıldı. O sıkıntımız en fazla bir gün veya iki gün sürdü ki ben şuna inanıyorum. Yapmış olduğumuz işlerin karşılığında bütün Karabüklerin duası bizimle beraber, bütün Karabükler bizimle beraberdi. Bizim de hiçbir zaman yolumuza bir engel konulmadı. Ve şükürler olsun hizmette de hiçbir eksiğimiz olmadı. Hep beraber Karabük'ü yönetmiş olduk, idare etmiş olduk. 500'e yakın arkadaşımıza kumanya verilir. Bir kere bu siyasetle ilgili bir Allah'ın kulu o kişiye bize oy bile ver diyemez dediğini duyduğum anda işten atarım. Çünkü o ihtiyaç sahibi. Bakın o ihtiyaç sahibi. Yaşlı bakım merkezimiz var.
Yatalak hastalarımızla ilgili kim müracaat ederse hemen gereğini yapıyoruz. Evine gidip hizmetleri veriyoruz. Yani şimdi Karabük'ten bir bütün olarak hemen hemen tüm eksikleri tamamladık. Şu anda gene engelli arkadaşlarımızla ilgili Beşminelerde çok güzel 2 tane yer açıyoruz. Bakın bu da yani büyük bir problemdi Karabük'te bunlarla ilgili. Her noktasına el attık Karabük. Şu anda inşallah önümüzdeki dönem Bayır Mahalle'de, bu hapishanelerin olduğu bölgelerde kentsel dönüşüm başlayacak. Bu kentsel dönüşümle beraber mahallelerimizde artık yavaş yavaş değerini bulmaya başlayacak. Veyahut da buralarda
Bunlarda dönüşüm olacak mı?
tabii olacak. Buralarda da kentsel dönüşüm artık o Bayır Mahalle'de biter bitmez artık buralarda bu programlar başlayacak. Tabii olacak yani. Şimdi dediğim gibi yani eksiksiz bir şehir ortaya çıkar. Şu anda su en ucuz şehir Karabük. Metreküpü 6 lira ve şişe suyu kalitesinde. Bakın. Ulaşım en ucuz yer Karabük. Ekmek 3 lira 75 kuruş. Doğalgaz. Bütün herkesin evine doğalgazı verdirttirdim. Bu mahallelerde doğalgaz dağıtımından daha problemli hiçbir iş yoktu. Bakın imar uygulaması olmadığı için patronla konuştum, sağ olsun. Bütün Karabük'e 2 yıl gibi bir süre içerisinde doğalgazı dağıttık. Şimdi doğalgaz, ekmek, su derken diğer vilayetlere göre Karabük'teki yaşam 2000 lira daha ucuz. Biz hesabını yapıyoruz. Bakın ulaşım, ekmek, su, yani bunlarla beraber yaşam 2000 lira daha ucuz. Zaten istediğimiz buydu. Ucuz bir yaşam, ucuz bir yaşam, kaliteli bir yaşam. Şükürler olsun Karabük'te bunu el birliğiyle gerçekleştirdik. Şimdi Karabük'ün mal varlığı bir hayli fazla yüksek. Mesela en son şu anda Çevre Bakanı'ydı, Şehircilik Bakanı'ydı Murat Kurum Bey Karabük'e geldi. Dedi ki bu meydanı bize ver. Ne yapacaksın? Millet bahçesi yapacağım. Millet bahçesine ne yapacaksın? Buralara böyle dükkan yapacağım. Meydanın olduğu yerde. Evet, aşağıda camiyi çekeceğim. Buradan eski anıtın olduğu yer askeriye, adliyeyi de şehir dışına çıkartacağım. Makas başına gelecek. 300 dönüm alanı millet bahçesi yapacağım dedi. Tamam dedim. O zaman dükkanları belediyeye vereceğim dedim. Şöyle bir hesap ettirdim. Ya bunun dedi maliyeti dedi 250-300 milyon. Tamam ben sana dedim bununla ilgili para da vereyim, finansman da vereyim. Kartaltepe'deki dedim 60 dönüm yeri vereyim. Orada da şimdi inşaatlar başladı. Bir blok çıktı Kartaltepe'de. Dükkanların olduğu yeri bize verdi. O da tamam dedi. Şimdi oradan 100 dönüm tapuyu dükkanlarla beraber inşallah biz devralacağız ki o her bir dükkanın ikişer katlı, her bir dükkanın değeri size samimi olarak söylüyorum 50 milyon liradan aşağı değil. 16 tane dükkan sığıyor.
Şimdi şöyle baktığımız zaman karesi üstü de bizim. Ticaret merkezleri bizim. Almış olduğumuz bir sürü arsalar var. Şimdi herkes gözünü buna dikmiş. Sen onu şöyle yaparsın, ben bunu böyle yaparım, öbürü şöyle yapar. Hesaplar yapıyoruz. Ben diyorum ki değerli dostlarım, 15 sene bize vekaletinizi verdiniz. Hele bu mahallelerde zaten hep ben yani şöyle söyleyeyim, birinci olarak çıktım. Yani beni çok iyi desteklediniz mahallelerinizde. Gene diyorum aynı şekilde bizi destekleyin. Bize 5 sene daha vekalet verin. Karabük'ü bir boyut daha ileriye taşıyalım hep beraber. Eksiklerini hep beraber giderelim. Karabük'ün belediyesinin mal varlıklarını heba ettirmeyelim deyip sizden destek ve dualarınızı da ayrıca istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.